Terör örgütlerinin verdiği destek Millet İttifakı'nın içinde rahatsızlığa ve bir manada çözülmeye de yol açıyor. Kozan Belediyesi'nin Saadet Partili Başkanı Kazım Özgan tam da bu nedenle terör örgütleriyle kol kola ittifak yapıyorlar diyerek partisinden istifa etti.
Terör örgütleri bir tarafı destekliyor. P K K bakıyorsun Millet İttifakı diyor. FETÖ'cüler bakıyorsun Millet İttifakı diyor.
Millet İttifakı'nın terör örgütleriyle bağlantısına isyan etti, Saadet Partisi ile yollarını ayırdı.
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Bir tanesi çıkıyor mecliste mermi atıyor yere. E, olayın arka planını araştırmadan. Bir tanesi çıkıyor dört beş kişi e, seccadenin üzerinde resim veriyorlar.
Adana Kozan Belediyesi'nin Saadet Partili Başkanı Kazım Özgan, Millet İttifakı'nın bir parçası olmaktan rahatsızdı.
Altılı Masa'dan bir tanesi SİHA'ları eleştiriyor. SİHA'lar, Bayraktar şu ülkenin yaptığı en değerli markadır. Tamamı öz kaynakla yapmışlar. Bu bir eleştiriliyor. Bu ne kadar vatanseverlik, ne kadar millilik.
Terör örgütlerinin peş peşe yedili masaya destek açıklaması bardağı taşıran son damla oldu. Partisinden istifa eden Özgan, siyasete AK Parti'de devam edecek.
Biz asla terörle iç içe, yan yana olan bir yapıda yer alamayız. Onun için, bu vatan için, bu millet için biz doğrusu neyse orada yer almak istedik.